Susmadan merhabalar efendim. Siz susmadıkça, siz anlattıkça, siz konuştukça biz de burada elimizden geldiğince çözmeye çalışıyoruz, çalışacağız da. Şimdi psikiyatrist Tanju Sürmeli ile beraberiz. Avukatımız Hüseyin İnan İzmirlioğlu direkt olay yerinde. Yani Osman Gönk'ün şüpheli kaybı ile ilgili olarak biliyorsunuz 9 Temmuz'da şüpheli bir şekilde ortadan kaybolmuştu Osman Gönk ve geçtiğimiz pazar günü çok acayip bir gelişme yaşandı. Fethi Bey'den, yani Osman Gönk'ün yaşadığı kasabadan tam 27 kilometre uzakta Burhaniye köyünde önce bir çoban, bir pantolon, cebinde cüzdan, Osman Gönk'e ait kimlik ve kredi kartı buluyor. Sonrasında da zaten jandarma incelemesi sonucu orada bir kafatası ve ayrı ayrı yerlerde dağılmış olarak duran kemikleri buluyor. Bunun Osman Gönk'e ait olabileceği düşünülüyor. Dolayısıyla artık bu bir cinayet olarak değerlendiriliyor kolluk kuvvetleri tarafından da. Şimdi çok kritik gelişmeler yaşanıyor, yaşanmaya da devam ediyor ve her geçen gün biz böyle iğneyle kuyu kazar gibi meseleye dair çok kritik detaylar buluyoruz. Ama olayın tarafları sağ olsunlar anlamak ve çözmek konusunda çok fazla destek olmuyorlar. Ali örneğin dün yayına çıktı, bir şeyler söyledi, yarım yarım cümleler kurdu, birilerini hedef gösterdi, ortaya büyük büyük iddialar attı ve çekildi. Ali gene çekildi. Ali bugün gene yayına çıkmaktan vazgeçti. Madem olay çözülsün istiyor, madem bir an evvel ortaya çıksın istiyor, niye böyle yapıyor? Niye hedef şaşırtıyor? Niye büyük iddiaları ortaya atıyor ama o iddiaların kahramanlarının isimlerini vermiyor, o iddialarla ilgili kişilere bizi yönlendirmiyor bilmiyoruz. Orası koskocaman bir muamma ama durum bu. Şimdi gel gelelim Osman Gönk'ün ailesine. Şimdi Osman Gönk'ün çocuklarıyla, özellikle Meryem'in ben sonradan çocuklarımdan duydum diyerek bizimle paylaştığı önemli bilgiler vardı. Ama bu bilgiler böyle bir anda gelmedi. Arka arkaya zamanlarda geldi. Önce bir hafta bir bilgi geldi, sonra başka hafta. Yani çocuklarıyla konuştukça Meryem o bilgileri getirdi, bizimle paylaştı. Biz de çocuklarla sohbet ettik. Aslında arkaları dönük, hiçbirinin yaşı 18'i tutmadığı için çocukların arkaları dönük röportaj gerçekleştirdik ama Meryem istemiyor röportajın yayınlanmasını, izin vermiyor. Halbuki önemli bilgiler ama istemiyorsun Meryem. Niye?
Küçük yaşları ya. Zaten çocukların perişan Ece abla.
Şimdi çocuklarını burada hep başından beri seninle ortak noktamız şuydu.
Ne olursunuz.
Çocuklarını Daha fazla perişan eden belirsizlikti. Babalarının geri gelmemesiydi. Bizim bu olayı çözemememizdi. Seni, aileni, çocuklarını asıl perişan eden buydu. Şimdi bizim yaptığımız her şey aslında meseleye bir an evvel açıklığa kavuşturmak, çözmek, anlamak için. Çocuklarla konuşmak da kaldı ki çocukların bizimle paylaştığı bilgiler ki şimdi tabii ki görüntüleri izin vermediğin için paylaşmayacağım. Arkaları dönük olmasına rağmen izin vermiyorsun. Ama o bilgiler çok kritik bilgiler bu arada. Olayın çözümünde, çözümlenmesinde çok kritik bilgiler. Niye o konuda istemiyorsun onu bilmiyorum.
Hocam ben çocuklarımın yani ileride bana buraları izleyecekler video olarak. Zaten çocuklarım perişan. Ne durumda olduğumuzu yaşadığımızı sizler de biliyorsunuz. O yüzden ben diyorum. Yoksa yani ben babamızın bulunup
İşte biz de o perişanlıktan kurtarmak için onlardan alacağımız en ufak bir ipucuyla hareket edebilmek için bunu gerçekleşecek.
avukatımız yanlarındaydı, duydu dediklerini.
Tamam, evet, duyduğumuz kadarıyla yapabileceğiz çünkü izin vermiyorsun. Sen Ali Baba diye birini duydun mu Meryem? Ali Baba, Ali Baba.
Ne? Duymadım ben.
Hiç duymadın Ali Baba diye birini.
Duymadım. Duymadım.
Şimdi Ali Baba canlı yayınımızda. Merhabalar.
Merhaba Ece Hanım.
Sizi biraz tanıyalım. Osman Gönk'ün hayatında ne zamandan beri varsınız? Ne gibi bir iletişiminiz vardı Osman Gönk'le? Bir anlatır mısınız bize?
Osman'la benim 5 yıl önce gibi bir arazi için bir tanışmamız oldu. Bir defa yüz yüze geldik. Ben bir defa Afyon'a gittim. Hayvancılık yapmak için bir mera arıyorduk. Büyük bir arazi. O da Osman bir yer bulmuştu. Olmadı. Olmayınca döndük geldik. Ama Osman'la telefonumuzu aldık verdik birbirimize. Ondan sonra Osman'la diyalogumuz devam etti. Yani telefonla görüşüyorduk sürekli.
Ne görüşüyordunuz?
Vallahi ne görüşeceğiz? Osman bir şey bulduğu zaman atardı bana, ben bakardım. Oğlum bu para etmez der, gönderirdim. Siz sorun ben cevaplayayım Ece Hanım, buyurun.
Peki. Tabii soruyorum. Şimdi o yazışmaları ekrana getirmek isteyeceğim.
Getirin.
Evet. En son yazışmaları tek tek görelim bir. En son yazışmaları.
Ama yazışmalardan önce bir görüş.
Evet, ben de burada arkaya da verelim de ben de tek tek onları okuyabileyim. Baba diyor Osman Gönk. Evet, ekranda da olsun lütfen onlar.
Evet.
Ekranda seyircilerimiz çok net görebilsin. Hayır, ekran full ekranda olsun, televizyonun ekranında görebilsin izleyicilerimiz. Aynen böyle. Şimdi baba diyor, birazdan ararım, misafirlerim var Osman'ım diyorsunuz. Tamam baba diyor.
Evet.
Demek öyle paralar var yani diye bir konu var.
Doğru. Doğru.
Sonra aynen diyorsunuz. Baba müsait misin Ali abi diyor. Evet diyorsunuz. Yunan sikkesi değil Yunan külçesiymiş. Ederi nerelerde diyor.
Görmedim, görmeden bir şey diyemem diyorsunuz. 3 tane verecek bakalım bana diyor.
Evet.
Bu 3 tane verecek bakalım bana dediği de siz de olur diyorsunuz. Yarın bakalım göreceğim falan diye devam ediyor. Nerelerde eder? Hep sorduğu şey bu. Görmediğim şeye bir şey diyemem diyorsunuz siz. Sonra üstündeki mühürler değerini belirliyor diyorsunuz. Abi 400-500 milyondan bahsediyor diyor. Mühürüne göre değer biçiliyor diyorsunuz. İşte bilmem artık diyor. Ondan sonra 400-500 milyonu anlamadım, doğrusunu yaz diyorsunuz siz. O da 400-500 milyar ediyormuş abi tanesi Yunan külçesinin diyor.
Evet.
Sen nasıl anladın falan. Sonuç olarak 400 bin 500 binden 40 bin 50 bine geliyor mesele. Eski parayla 400-500 milyar olduğu anlaşılıyor. Ondan sonra son yazışmalar ki buralar çok kritik. 1 Temmuz 2021'deki yazışma. Oğul bir haber çıkmadı, onlar mühürlü olursa çok para ediyormuş diyorsunuz. Bekliyorum, daha bugün olacak sözde.
Evet.
Buyur baba, yaz baba çekmiyor. Daha bugün olacak sözde. Şimdi 1 Temmuz kritik. Çünkü hatırlarsanız Yaşar, Osman'ın fabrikadan arkadaşı Yaşar, arkadaşımız medyaya ve canlı yayında bana söylemedi ama medyaya söylemişti bunu. 1-2 Temmuz'da demişti. Osman onları alacak Ali'den, halaoğlundan alacak, alacağı için de işten izin aldı demişti. Hatta ben dönmüştüm Meryem'e sormuştum. Meryem de demişti ki aşı olacağım dedi bize demişti. O yüzden buradaki 1 Temmuz çok kritik. Bunu izleyicilerimizle özellikle paylaşmak istiyorum. Çünkü bekliyorum daha bugün olacak diyor Ali Baba'ya burada Osman mesajında. Ve son olarak da siz misafirlerim var sonra görüşürüz diyorsunuz. Sonra 5 Temmuz'da da şimdi akşam ben benim yeğenle konuştum diyor Osman. Demir 1 liradan üzerine 4 tane sığar diyor.
Evet.
Tokyonus mu diyor. Bu Tokyonus'un özelliği nedir? Ekrana gelsin lütfen Tokyonus. Nedir Tokyonus? Evet. Bu nedir Ali Bey?
Görmüyorum ki.
Tokyonus dediğimiz, yani burada Tokyonus mu diye söylüyor. Ondan sonra siz onlar paket, yani grup halinde olur.
Ha. Ece Hanım, Takyanos.
10 bin dolardan 150 bin dolara kadar satılıyor. Medeniyetin yılına göre değerlidir diyorsunuz. Böyle bir şeyden bahsediyorum.
Evet, evet.
Yani ona dair kıymetli, çok kıymetli herhalde bu, değil mi? Bu eğer bulunmuşsa o tanesi diyorsunuz 150 bin dolara kadar satılabiliyor.
Takyanos öyle. Müzelerin aldığı rakam öyle. Değerine göre, yılına göre, tarihine göre tabii.
O da tamam diyor Osman. Bu son yazışma bu arada. İzleyicilerimiz görsün o son yazışmayı.
Evet.
Tamam diyor, 150 bin dolar ne kadar eder baba diyor. Görmedim ama getirecek bana diyor.
Ben de cevap vermedim. Heh.
Dolayısıyla aslında görmedim ama getirecek bana dediği 5 Temmuz'daki sizinle son yazışması. Fakat sonra bir şey oluyor Ali Baba ve siz ona ulaşamıyor musunuz? 5 Temmuz'dan sonra ne oldu?
Ben baştan alacağım Ece Hanım.
Evet.
Bana mesajı yazdığı zaman biz telefonla görüştük.
Hı.
Bana dedi ki benim annemin erkek kardeşinin çocuğu dedi. Aynen bu tabirde. Bir yer açmış dedi. Bir şeyler bulmuş dedi. 2 tane traktör bir araba almış dedi, getirmiş. Eve dedi bahçeye köpekleri bağlamış. İnsan değil kuş bile giremiyor içeri. Ben dedi bunu sıkıştırdım. Çünkü dedi biz bununla beraber ikimiz aramaya hep beraber giderdik. Defne arardık ikimiz. Onun cebinde dedi para mara yoktu dedi. Çay parası bile yoktu onun cebinde dedi. Tamam mı?
Evet.
Ben dedi onu çok taşıyordum sırtımda. Hala da taşıyorum dedi ama şimdi dedi kılık kıyafeti değişti. Traktör alındı. Araba geldi. Kapıya köpekler bağlamış. Ben dedi bunu sıkıştırdım ama bana isim vermedi, onu söylüyorum. Bak dedi ki dayımın oğlu. Ben dedi onu sıkıştırdım, sıkıştırınca buna demiş ki ben demiş o 4 tane 1 lirayı yan yana koy aynı o kadar diyor ya.
Bir dakika Ali Baba, bir dakika. Dayımın oğlundan kaç tane dayısının oğlu var? Osman Gökhan. Hayır hayır, size sormuyorum.
Bilmiyorum ki ben. Heh.
Dayısının oğlu 4-5 var da konu olan Ali Ece Hanım.
Yani başka kimler var?
O traktör aldığı falan o yani.
Evet.
Traktör alan falan hep Ali.
Beyefendinin söylediği traktör falan alan o Ali.
Peki. Evet, devam edelim. Yani Ali'yi gösteriyor oklar. Tamam, size dayımın oğlu diyor.
Evet.
Tamam, dinliyorum ben Ali Baba sizi.
Heh. Ondan sonra baba dedi bunlar dedi ne yaparız?
Hı.
Yapacak bir şey yok dedim. Sen sana verdiği zaman dedim al gel dedim burada dedim onu hallederiz. Götürüp müzeye vereceğim, ne olacak?